Evet sevgili seyirciler, AK Parti Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Ataş'ın değerlendirmesi böyleydi ve dediğimiz gibi şimdi de Elazığ'ın marka isimlerinden biri, Türkiye siyasetinin önemli isimlerinden biri, Demokrat Parti eski Genel Başkanı, hemşerimiz, eski Adalet Bakanımız Sayın Mehmet Ağar telefon hattımızın öbür ucunda. Türkiye siyasi tarihine önemli söylemlerinden biri vardı. Hepimiz hatırlarız. Düzova'da siyaset söylemi bugün hala söylenen, ifade edilen söylemlerden biri. Ve biz de bir Kasım genel seçimleri öncesinde Sayın Ağar'ın Türkiye siyasetindeki genel durumla ilgili değerlendirmesini alalım istedik ve kendisi şu an hattımızın öbür ucunda. Sayın Ağar, iyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, e, Sayın Ağar, Elazığ sizi özledi. Önce bunu söyleyelim. Hakikaten çok uzun zaman oldu sizinle program yapmayalı, görüşmeyeli. E, umuyoruz en kısa zamanda Elazığ'a gelirsiniz ve sizi burada misafir ederiz. Ama Türkiye önemli bir seçime gidiyor. bir Kasım'da e, Türkiye adına önemli bir seçim gerçekleştirecek. Artık saatler kaldı. E, Sayın Ağar, öncelikle bu seçim öncesinde Türkiye'deki genel siyasetin durumuyla ilgili e, ben sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Sizi dinleyelim Sayın Ağar. Buyurun.
Şöyle ifade edeyim. Öncelikle bütün hemşehrilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıklar diliyorum, huzurlar diliyorum. Memleketimiz inşallah layık olduğu huzurlu, rahat günlere kavuşacaktır. Bu seçimde inşallah buna bir vesile teşkil edecektir.
Evet.
Öyle ümit ediyorum. Tabii biz de çok özledik ama fiilen siyasetten ayrı olduğumuz için tam geleceğiz. Bir senede üç seçim oldu. Gelme fırsatımız olmadı. İnşallah bu seçimden sonra o imkanı da buluruz diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii zor dönemlerden geçiyor Türkiye. Sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Kabul etmek lazım ki on üç on dört yıldır iktidarda olan AK Parti var. Tabii bir parti için çok uzunca bir süre. Birçok hizmetler yapılmıştır. Çok doğru, çok iyi şeyler yapılmıştır. Elbette ki bu kadar uzun dönemin getirdiği bir takım sıkıntılar da olacaktır. Bu sıkıntılardan da muhtemeldir ki tabii iktidar partisi ders çıkarmak suretiyle daha iyisini, daha doğrusunu yapmak durumunda olacaktır. Türkiye bir yandan ekonomik kalkınmasını başarmak, bir yandan da kendi başına musallat olmuş terörle mücadele etmek durumunda olan bir süreyi yaşamaktadır. Bunun kolay olmadığı ortadadır.
Demokrasinin, hür düzenin olduğu yerde silah asla kabul edilemez. Dolayısıyla çıkılan bir yol, çıkılan bir yol silahlı eylemler vasıtasıyla sabote edilmiştir ve kabul etmek lazım ki buradaki bir takım ihmaller yüzünden de büyük boyutlarda gelişti olaylar. Fakat bunlara yönelik şimdi tedbirler daha müessir biçimde alınıyor.
Evet.
Tabii terörle mücadele topyekün bir iştir. Sadece devlet güçlerinin dışında milletin de en azından manevi desteğinin bu işin arkasında olması gereği vardır. Hiç şüphesiz ki vardır. Ancak şimdi bir fırsat öne geldi seçim dolayısıyla. Özellikle Doğu Güneydoğu vilayetlerimizde son derece iyi gelişen şartlar ekonominin gelişmesini, kalkınmasını süratli bir şekilde tamamlamaya doğru giderken büyük bir durgunluğa girildi. Küçük esnaftan tutun büyük yatırımcılara kadar herkes meselenin dışarısında kalma durumunda oldu. Halbuki bu süreçte kabul etmek lazım ki çok ciddi kamu yatırımları oldu. Her taraflar çift yol oldu, hastaneler, hizmet götürülme kalmayan köyler, hava alanları, ulaştırma altyapısı, barajlar, sulamalar, bütün bunlar Doğu ve Güneydoğu'da yüksek bir kalkınmanın müjdecisi olarak gelişiyor idi.
Evet.
Tabii dolayısıyla bu şartlar bir durgunluğa sebebiyet verdi. Şimdi bunun aşılması lazım. Bunun aşılması için tabii ki tek demokratik yol seçimdir. Burada ben Doğu ve Güneydoğu'da vatandaşlarımızın P K K'nın yapmış olduğu bu eylemlerin karşısına tavır koyacak. Vatandaş nasıl tavır koyacak?
Evet.
Eline silah alıp sokağa çıkacak hali yok. Onu devlet güvenlik güçleri yapacak elbette. Vatandaş da seçimde koyacağı tavırla gidilen yolun yanlış olduğunu ve doğru yolda mücadele edenlere destek verilmesini sağlamak suretiyle bu gidişi yeniden normale çevirmenin bir ateşleyicisi olacak, bir yol göstericisi olacak. Ve ondan sonra da zannediyorum ki bu yanlış yola sapanlara da bir ders olacak bu vatandaşın yaptığı ve bu da silahsız şekilde meselenin halledilmesi konusunda vatandaşın yol göstericiliğiyle yeniden umut var ve umut dolu günlere dönmüş olacağız. Ben bunu önemli bir kavşak olarak görüyorum.
Evet.
Meseleye tabii genel siyaset açısından baktığımızda Demokrat Parti çizgisinden, merkez sağ siyasetinden geliyoruz.
Evet.
Merkez sağın en temel vasfı ekonomiyi sürekli büyütmesidir. Büyük mega projelerle ve kalkınmacı hamlesileriyle yol alan bir siyasi çizgidir. Bugüne kadar Türkiye'de bu oldu işte. Birinci Boğaz Köprüleri, ikinci Boğaz Köprüleri, şimdi üçüncüsü yapılıyor.
Üçüncü.
Arkadan Marmaraylar, büyük otoyollar, bunlar ne oluyor? Ticareti büyük çapta geliştiriyor. Daha buraya kadar giden ticaret yolları yapılıyor bugün. Çift yollar, otobanlar. Bir taraftan Doğu Beyazıt'ta İran'a doğru giden yollar, bir taraftan Van'dan doğru giden yollar. Bütün bunlar bir araya geldiği vakit ülkenin yeniden bir huzura, yeniden bir istikrara, yeniden bir güce kavuşması mecburiyeti vardır. Bunun yolu da bu seçimden geçmektedir. Dolayısıyla kabul etmek lazım ki Tayyip Bey'in liderliğinde bunlar önemli ölçüde başarılmıştır, yapılmıştır. Bunların yeniden yapılabilmesi için görmek lazım ki bu imkanlar vardır. Bunların hepsi yapılacaktır. Elbette ki bütün siyasi partiler ülkenin hayrı için çalışmak gibi bir kaderle karşı karşıyadır ama bu niyette olmak başka, becerebilmek, başarmak başka. Ben bu noktada, bu noktada mevcut iktidar partisinin bu başarı çizgisini yukarıya doğru, bu mevcut olaylardan da ders çıkarmak suretiyle yukarı doğru taşıyacağı kanaatim vardır. Bu kanaatimi de sizlerle paylaşmış oluyorum bu şekilde.
Ee, Sayın Ağar, çok teşekkür ediyoruz. Değerlendirmeleriniz çok önemli, çok değerliydi. Ee, ülke bir Kasım'da e, seçime gidecek ve sizin e, bu paylaşımlarınız için de
Bütün hemşehrilerimize en içten, en gönülden sevgilerimiz, saygılarımız var. İnşallah memleketimiz için çok hayırlı olacaktır. Ve biz de yeniden buluşma imkanına kavuşacağız diye Allah'tan temenni ediyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum.
çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz Sayın Ağar. Sağ olun, sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Demokrat Parti eski Genel Başkanı, eski e, bakan hemşehrimiz Sayın Mehmet Ağar'dı telefon hattımızdaki konuğumuz. bir Kasım seçimleri öncesinde Türkiye'nin genel siyasetine dair değerlendirmesini paylaştı sizlerle. Haber bültenimiz devam ediyor.